Arkadaşlar herkese günaydın, merhaba. Yeni bir videoda yine karşınızdayız. Şimdi tavuklarımızın yumurtalarını alacağız. Koyunlarımızın otlarını vereceğiz ve kuzularımızı göstereceğim size. İşte köy hayatından bir gün daha paylaşacağım. Herkese iyi seyirler. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Seviyorum sizi. Evet arkadaşlar, tavuklarımızı çıkardık. Şimdi yumurtaları almaya gideceğiz. Gelme. Gelme içeri. Ay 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 ay, bakalım kaç tane. Evet oğlum. Evet. 2 4 6 8, maşallah. 10, 12. Evet arkadaşlar, işte köyde hayat böyle. Yani millet köyü sevmez ama bereket görüyorsunuz. Her şey kendinizin, yağınızı kendiniz yapıyorsunuz. Sütünüzü kendiniz yapıyorsunuz. Her şeyi kendiniz üretiyorsunuz. En azından hayat pahalılığında çık. Çık. Bu da yemiyor. Evet. Evet, şimdi de tekrardan koyunlarımızı otunu vereceğiz. Tavuklarımızın yumurtalarını aldık. Otlarını da verip hadi gittiler. Bu aralar işler yoğun olduğundan çıkartamıyorum ne yazık ki. Yeni güzel civcivimiz geliyor. Gelecek. Onun yerini hazırlıyoruz. Bugün. Şey kırmışlar. Bıçak değiştirmek zorundayız.
Evet arkadaşlar, köyün önceden millet köyden kaçıyordu. Yani bu böyle giderse millet tekrardan köye dönecek gibi. Niye? Her şey para. Ev kirası, su parası, o parası, bu parası. Bizim de tabii illaki pazar alışverişlerimiz falan oluyor ama şehirde yaşayanlar kadar değil tabii ki. Allah şükür gördüğünüz gibi daha demin yumurtalarımızı aldık. Tavuklarımızı çıkardık. Biraz bugün geç olsa da. Oradan koyunlarımıza bakıyoruz şimdi. Bu aralar dediğim gibi yoğun. Diğer videoda da göreceksiniz. Kümesimizin, erkek civcivimizin yerini hazırlıyoruz. Cuma günü geleceği için. Onların hazırlıklarını yapıyoruz. Böyle bizim de günümüzde yine geliyoruz, çalışıyoruz. Şimdi size burada bakın kimler var. Peşimde dolaşıp duruyordun. Evet, çiftliğimizde. Evet, koyunlarımızın otunu verdik arkadaşlar. Yani köy ve çiftçilikle uğraşmanın yani ne kadar zor olsa da böyle güzel yanları da var. Ve bunu görüyorlar, bundan korkuyorlar. Heh, biri daha geldi hemen. Arkadaşlar her izinli günümde işte video atmaya çalışıyorum size. Yani sabahları karmalarını veriyoruz. Burada tuz taşlarımız var biliyorsunuz. Tuz taşları hayvanlar için hani besin kaynağı, vitamin kaynağı, çok faydalı.
Sabah karmalarını yapıyoruz. Daha önceki videolarda da karmaları zaten sılacıdır, küspesidir. Her şey mevcut. Ve bunlar beni rahat bırakmıyor işte gördüğünüz gibi. Kuzular da bizi izliyor. Bunlar ne yapıyor diye. Arkadaşlar kanalımı takip ettiğiniz için, videolarımı izlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Herkese iyi seyirler, iyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Videoyu burada sonlandırıyorum. Şöyle son son bereketlerimizi gösterelim.